Gereken frekanslardan oluşan bir müzik çığ gibi büyüdü. Arkadaşımız Işıl Açıkel ve kameraman Sabahattin Kıvrık bugün birçok kişiyi tehdit eden, gençleri özellikle tehdit eden o sanal uyuşturucuyu hem tıbbi hem de müzikal açıdan inceledi. Bakın neler buldular.
Bu sanal uyuşturucu olayı çok tehlikeli ve çok ciddi, sıkıntılı bir durum.
Beynimizde bizi uyutacak, uyuşturacak etkileşimlere sebebiyet verebilir.
Hekimler de müzikologlar da dehşet içinde bahsediyor uyuşturucu etkili melodiden. Özel olarak hesaplanan ses dalgalarıyla üç boyutlu bir algıya sebep oluyor sanal uyuşturucu. Beynimizi uyuşturuyor, irademizi elimizden alıp kontrol dışı davranışlara neden oluyor.
Yani uyuşturucunun özelliği iki yüzü olmasıdır her zaman. Pozitif yanı vardır, negatif yanı vardır. Bu frekanslar yani bir anlamda bazen iyi hissettirebiliyor ve bu beraberinde bağımlılık duygusunu da getirebiliyor.
Melodilere sızan uyuşturucunun zararları saymakla bitmiyor.
Çok kompleks bir sistemi dışarıdan müdahaleyle dengesini bozarsınız.
Mesela?
Yani birçok hastalık ortaya çıkabilir, dengesizlikler ortaya çıkabilir. Çocukların şu andaki son dönemdeki gençlerin, çocukların saldırganlaşmasının artmasında katkısı olabilir.
Belli bir frekansı artırırsanız bardağı kırabilirsiniz, camı kırabilirsiniz. Camı kıran bir şeyin beynimizde nasıl sonuçlar uyandırdığını açıkçası tahmin bile edemeyiz.
Mustafa Ceceli diyor ki aslında müzikler frekanslardan oluşuyor, parçalar frekanslardan oluşuyor ama frekansı saf haliyle vermek çok zararlı. Örneğin bu şimdi duyduğumuz sondaki biraz yüksek bir frekans ve aynı şekilde sürekli dinlenirse zarar verebiliyor.
Şöyle 301 Hz şu anda bu gelen. İnsan psikolojisi üzerindeki etkilerini mutlaka bilim insanlarına danışmak gerekir ama benim düşüncem bunu belli bir sürenin üzerinde sabit bir şekilde dinlerseniz sizde kalıcı hasar bile bırakabilir. Promosyonunu yaptıkları, efendim mutlu olmak istiyorsanız şunu günde 15 dakika dinleyin, şunu 20 dakika dinleyin, karanlık ortamda dinleyin dedikleri şeylerde aslında ne var? Tekrar var. Sabit bir frekansın arka arkaya, arka arkaya, arka arkaya beyninize sürekli gelmesi var. Çin işkencesi deriz ya, kafanıza bir damla su düşsün belli bir aralıkla. Belli bir periyotla yapılan işlemler zaten beynimizde bizi uyutacak, uyuşturacak etkileşimlere sebebiyet verebilir.
Endişeyi artıransa çocukların dinlemeye ve izlemeye doyamadığı birçok popüler şarkının, film ve reklam müziklerinin de bu ezgilerden örülü olması. İşte biz o sanal uyuşturucu denen müziği sokakta gençlerimize, çocuklarımıza dinlettik biraz. Ama yanlış anlaşılmasın, biz o frekansı saf haliyle dinletmedik. Sadece birkaç saniye olarak bazı müziklerin içine dinlettik. Bakalım nasıl etki göstermiş onlarda. Çok kısa dinlediniz ama nasıl bir etki bıraktı sizde?
Yani çok sakinleştirici ama sanki böyle nasıl diyeyim, hem hareketli hem de çok sakinleştirici yani. Bilmiyorum, şu an hatta kendimi hafiften iyi hissetmiyorum yani.
Nasıl bir etki bırakıyor sizde? Çok kısa dinlediniz.
Biraz heyecanlandırıyor beni ya ruhum, böyle dans edesim geliyor. <laughs> Duymuştum da 12 dakika denememiştim. Daha önce denemiştim, dinlemiştim ama 12 dakika dinlememiştim.
Nasıl dinlediniz? Size nasıl etki bıraktı? Kaç dakika dinlemiştiniz?
Ya bir dakika sürmemişti ya. Yani çok kısa bir şey dinlemiştim de bu ne böyle demiştim, <laughs> kapatmıştı.
Nasıl?
Güzel.
Uzun süre dinlendiğinde ise yarattığı etki değişiyor. Bağımlılığa dönüşüyor ve sizi esir alıyor.
Aynı zamanda beyindeki bağımlılıkla ilgili belli maddelerin salınmasını ve belli merkezleri de uyaran frekanslar doğrudan, yani o işi hiçbir zaman hoş hissetmese bile onda bağımlılık yaratabilir.
Hepimiz çocuk yetiştiriyoruz. Şimdi onların oynadıkları oyunlardan tutun, onları izlettiğimiz çizgi filmlerden tutun. Acaba hepsinde böyle bir tehdit var mı diye ben şimdi düşünmeye başladım.
Şimdi bir Bengal kaplanının görüntüsüyle devam edeceğiz. Saldırgan, adı Gandhi ama sivil itaatsizliğin kurucusu, barışçı politikalarıyla tanıdığımız siyasetçi Gandhi ile hiç ilgisi yok.
Gandhi. No. No.
Bakıcısına saldırdı, onu sürükleyip parçalamaya çalıştı. Talihsiz kadını kaplanın dişlerinden meslektaşı kurtardı. Görüntülerin adresi Amerika'nın